Bunu bir izlememiz var. Şunu şöyle ortalarsak.
Ya çok merak ettim oğlum daha o ağız. Ben süremedim bile o ağzı ya.
Artık buz diyarı var ya. Yemin ediyorum YouTuber'lar arasında buz diyarı çıktığında yani şey olmuyor. Eskisi gibi sevinmiyorlar arkadaşlar. Sıradan geliyor ya. Fark ettiniz mi?
Çok çok ama.
Lan ne oldu? Lan Emir tamam.
Ben bir yandan diyorum ki Oğuzhan bir sürü kostümüm var, ne yapacaksın oryantal setini? Diyorum ki o saatten sonra ya bir şey olmaz, Oğuzhan azıcık daha getirsin geliversin, bir şey olmaz diyorum.
Buz diyarı kesin gene.
Önce şu beleşleri açıyoruz. Beleşten kaldı.
Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Bir tane geçti vurduk otomatikman. Ne o? Buz diyarı mı çıktı az önce? Oğlum geçti vurduğum için göremedim. Buz diyarı mıydı o? Ne? Buz diyarı. <laughs> Nasıl yani? Oğlum geçti olduğu için görmedim. Buz diyarı çıktı lan. <laughs>
Tamam de kanka. Kırmızıya çıksın 1000 lira Caner.
Direkt küt.
Şey kırmızı değil ya, pardon. Araba çıksın 1000 lira.
Caner gelip tek atıyor mu?
Hadi. Vallahi 1000 lira kaptın. Oğlum
Buz diyarı çıkartmayan YouTuber var mı?
Bak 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 bak. Caner bir tane araba çıkması lazım Caner. Buz diyarı çıktı.
Buz diyarı çıktı.
Anasını.
Biz bunu düşünmüyorduk Caner, bunun düşme ihtimali.
Caner 1000 lira.
Çıkma ihtimali çok düşük.
Caner 1000 lira. Caner 1000 lira.
5 minutes later.
Bas Caner bir daha,
Bir daha mı buz geliyor?
Sesini mi açayım? Az mı geliyor ya? Ben kaçta kullanıyorum ki? Full.
Ha.
Ben kendi sesimi duyamıyorum bu şey konuşunca. Videodakiler.
Çıkartarsa Caner çıkartacak ya bu işi.
Lan bir daha mı çıktı onun peşine? Vay.
Yok artık, yok artık Caner.
Oğlum bir tane daha çıkardın lan bu devre.
Oğlum
Böyle bir şey mi var?
Aa, oğlum bunu vallahi ilk defa görüyorum.
Caner.
6 tane beleş materyal.
Bitmedi ya. Onu vurabiliyor muyum? Onu vurabiliyor muyum? Vur vur.
Oğlum çatı varsa tamamdır bak.
Önce şuraya bir Ben sana buz diyarı demedim mi? Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Şu kediyi de alabilirsiniz. Şöyle gidin hatta. Şöyle gidin bir gider misiniz? Bir gider misiniz bir saniye? Benim işim var burada.
Adama bak. Lan buz diyarı çıkartıyor, üstüne gidiyor bir de sete tek atıyor.
Benim işim var. Tamam artık ben gidiyorum. Bak bu kadar. Benim işim bu kadar. Bak gerisi sende, tamam mı? Bak gerisi sende. Benim de arkadaşım var.
Yani gençler kamu spotu UC yüklemeyin, yüklettirmeyin yani. Onu ne avradını?
Tekte mi çıkarttı lan? Arkadaşlar canım çekiyor ha bak. Neyse. Gaza gelmeyeceğim. Bugün gaza gelmeyeceğim. Bugün gaza gelmeyeceğim.
Yo çıkacak kanka ya. Bir tane kar 98.
Oh! Attı abi, attı. Oha!
Bir dakika, kaçta çıkarttı?
Kanka ya. Bir tane kar 98.
Aa.
Attı abi, attı.
Oha! Ne diyorsun?
Bir de Meta'ya gelmiş 4 tane. Hadi bakayım. Abi geç yap her ya, bu ne? Bunu bekle.
Nasıl bir ballısın sen?
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Sen bak.
Buna bal denilmez. 412 tane açmış Allah aşkına.
Geliyor, geliyor, yine geliyor. Şaşırmayın, çok şaşırmayın. Hadi be. Oh!
Aa, peşine bir tane daha çıkarttı.
Çok şaşırmayın. Hadi be. Oh!
Lan yuh.
Peş peşe kaç tane materyal çıkardık?
Al.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün o kadar hissediyorum ki bu AVM'ye ya ilk onluda tek atacağım.
Bir de atıyormuş var ya, fena.
Bu arada ben ciddi anlamda bu videoda çok çok ama çok inanıyorum arkadaşlar.
Bir de geliyormuş.
Bunu çıkartacağız diye. Vallahi inanıyorum bu arada. Oy!
Güzel güzel.
Ama ben de vardı ya.
Tugay niye sevindin ki lan buna bu kadar?
AVM'yi aldık oğlum.
Onlu onlu başlıyorum. Bak 5 ilk 5000'de çıkarsa Royal Pass diyorum.
Ben M24'ü çıkartırken ben de böyleydim. <laughs>
Bas oradan ya.
Abi vermiyor ya. Gerçekten vermeyecek.
Godzilla iyi değil mi dedi chatten biri. Özgür. Özgür kendine gel Özgür. Allah aşkına.
Gerçekten vermeyecek.
Bak bu sefer çok zorlamadı. Gerçekten var. Oğlum şu duruşunu güzel. Onu tutayım. Yok artık. Tatlım.
Artık bu şansları ben de istiyorum ya.
İkinci golü attım.
Yani ben halen daha tekrardan söylüyorum. Neden böyle bir olayla karşılaştık? Bu konu hakkında bizim şu an bir fikrimiz yok. Buzu'ya falan da soramadık ama sizce neden olmuştur bu? Çünkü ben de bunun şansı yüksek değildi ve biz farklı farklı şeyleri çıkarttık bugün. Alakası da anasını verdi.
Evet abi 50.000 UC'n hayırlı olsun.
Oyna bir defa daha. Kanka bence biz bu efsaneleri kullanalım ya.
Oy! Tekrar diyor. Arkadaşlar ayıktırayım ha. Bir UC. Bak bir daha geri alıyorum. Bak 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 bak. Ne yazıyor burada? Chat. Chat. Ne yazıyor burada? Bak, okuyor mu? Okuyor mu bak? Okuyor musun? Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayın daha yeni başladı. Bu arada bir çanta atayım ya. Bugün var ya bayrama özel şu coinslerimi bitirmek istiyorum. Yapın abi bunu. Ne yazıyor burada arkadaşlar? Bir UC. Bak bir UC diyor, gördün mü?
Bir defa daha oynuyorum.
Bir UC destansı tek atan kim varmış ya?
Efsaneleri kullanalım ya.
Oy! Tekrar diyor. Keka! Ana!
Ben sana dedim. Bir UC almamız yok demedim ben sana kardeşim.
Bir şey söylemeyin.
Bir UC
Bir dakika, sonunda çıktı. Bir UC'ye sete tek attık. Bir dakika kanka, dur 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 dur.
Burada 43 tane premium var. Buradan bir buz diyarı çıkarsa bir mutlu olurum ha.
Oğlum millet klasiğe niye bu kadar yatırıyor ya? Kafayı mı yediniz ya?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Hayret, çatı yok.
What the fuck? Oğlum montaj değil. Montaj değil, yemin ediyorum montaj değil.
Ben izleyicilerin like attığı için gerçekten ve gerçekten onlara güvendiğim için bastım. Of bunu verdi.
Ay!
Onu satayım. İzleyiciler için demedim mi?
O zaman onu benim için aç.
Tamam, bu onluyu senin için patlattım. İlk çıkan vahşi sinek tava. Oy! Bu ne?
Bu nedir ya?
Ne geldi lan?
Bu ne?
Parçaya dönüşeceğiz demek bu. Ya çocuk şanslı değildi ama Ne? Ne?
Oğlum kutu açasım geliyor izledikçe.
Ne? Gümüş parçacığına mı? Ne? Ozan iyi misin?
Harbiden bu baga maga girdi ha. Arkon uğursuz geldi ya.
Amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Daha 27 malzeme gerekiyor. Daha 27 malzeme gerekiyor. Oy! Tek attım. Tamam, video baş... Alihan videonun başlığı Godzilla AVM'ye tek attım yaz. Tamam, bitti. Tamam, Alihan'a videonun başlığını
Tek atsam var ya ne güzel olur. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım arkadaşlar. Sonra zaten hop diğer şeye geçiyor. Hadi hocam M24'e bir tek atalım ya artık. Hadi ooo sen ciddi misin? Ben burada olay çakamıyorum bu arada.
Ne diyorsun? Bum. Ay.
Şemsiye idare eder abi.
Evet. Bu yeni setten ama.
Ay! La yeter, kaç tane bu diyar çıkaracak bu adam ya?
Oy, tam hissetmiştim abi, bir şey diyeyim mi sana? Vallahi bak böyle bir enerji aldım abi oradan.
Ya bir gün önce söylemiştim sana. Sen dedin ki sana bu diyar çıkacak abi. Söylemedim mi abi?
Harbiden you f***ing kidding me bro.
Lütfen be. Bana şu güzelinden AVM'yi versen ölür müsün ya? Hadi be güzelim. Evet verdi. AVM'yi çıkardık. Oğlum süper lan.
Tekte çıkartmış bu arada.
Vallahi tek attım yine.
Taner teşekkürler. Coins için.
Hadi ver lan. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha haydi.
Vallahi çıkarttık. Vallahi çıkarttık. Yes! İşte bu be! İşte bu!
Klasik.
Çıkartmayanı dövüyorlar o silahı.
Ne kadar M4 varsa elliyorsunuz.
5 minutes later.
Buyurun efendim. Onludan neler geldi bakın.
Çok eskiymiş lan.
Buyurun efendim.
Bu sezon kaç lan?
Arkadaşlar bu kutu son kutu döndükten sonra video bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ya da pembe gelirse bitecek. Oha!
Gaza geldim ya. Neyse birazcık daha şey diyeceğiz. Bekleyeceğiz.